Bir takım var. Tamam, onlar hangara aldı. Onları buraya sıkıştıralım. Bu silah olmadı ama neyse, idare edeceğiz artık. Bu oldu.
Da deme kanka bunlar.
Çıktı bunlar. Hangarın içinden doğru sıkışsın sen. Bir düştü. İki kişi düştü. Öldüler herhalde.
Birini öldürdüm ben kanka. Bitirdim, bir kişi var.
Nasıl bitti direkt şey, öldüler yani.
Yok yok, burada birisi var. Bak. Birisi kaçtı içeri. Ben bitirdim kanka o kaçanı. Senin baydıklarını.
Tamam, oynayalım.
Burada birisi var, dikkat et. Bak burada ayak sesi.
Yatıyorlar burada işte. Alırsınlar. Bravo. Baban da mı oynardı be?
Ahmet nerede ya? Yeni geliyor. <laughs> Daha Ahmet.
Hacı bir temizlik, sen lootlayabilirsin.
Bunlar bayağı kalabalık inmiş. Ya ben iki kişi sanıyordum.
Ya ben 3 kişi gördüm, 4. görmemişim. 4. sonradan geldi. Adam var burada. Yakın.
Geliyorum kanka. Birisi düştü bizden ama kim düştü bilmiyorum.
Gerçek adam. Gerçek adam.
Dur bekle, girme.
Şu an tam tepemde. Adamın ödü patlamış olabilir.
Aynen. Havada kaldı şu. Bizim adam nerede düştü ya? Bizim adam bak nerede düştü kanka bak.
Nerede düşmüş?
Adam var.
Uzak mı?
Burada. Burada adam var.
Çok uzak ya. Oynayalım.
Bomba geldi. Duydun mu?
Duydum.
Dur kanka. Aa burada hemen. Şunu. Şeyin arkasında.
Watch out! Watch out!
Bunun arkası.
Çok uzak mı?
Bayağı kalabalık. Açık vermeyin ya. Rush. Oha. Rush kanka.
Düşmeyin.
Açık verme, açık verme. Çaprazda adam var. Çıkma Ahmet. Çıkma abi.
Gördüm. Bir kere daha bakacağım kardeşim.
Kayanın orada mı kanka o?
Yok, o hangarın oraya oynadı muhtemelen.
Yukarıda.
%90 hangarın arkasına oynadı.
Bak şu üstte de şurada var.
Gördüm gördüm, hangarı gördüm.
Şurada da
Watch out!
Onu bilmiyorum.
adam var.
Tamam. O hangarın arkasına oynadı Ahmet, dikkat et.
Yok o tepede de adam var.
Tamam, hangarın arkasına oynadı taştaki.
O Allah'tan silahıma baktım ha. Tekli almışım. Bazen böyle bir eşeklik yapıyoruz. Kanka arka tarafa açık verme. Arkada adam var. O bak 330 var ya.
Beni şu an görebilecek olan yok.
330 var ya 330.
Hı hı.
330'da tepede adam var.
Tamam.
Hangarın orada ama hangar.
Tamam, beni görebilen olmadı. Ya görebilecek yerleri yok şu an. Bot ona mı sıkıyor ya? Ona sıkıyor herhalde.
Evet. Yok ya. Bot atışı yapıyor o çakal oradakileri.
Bir dakika.
Bak gördün mü? <laughs>
Ya aman loot yapalım ya. Alan bizde değil hadi.
Aynen. Gelince vururuz onları.
Ölmek isterse çıkar zaten karşımıza. Bak gerçek miydi? Gerçek. Alan da geldi. Orada biri düşmüş.
O adam vurdu. Kanka ama. Neredesin sen?
Tamam ben kurtardım.
Bak iki yelek lazım buna. Yeleğim yok.
Ay ne güzel düşürdü bak seni. İnşallah ölürüz.
Bitti mi direkt?
Sağlayalım bunları olmalı.
Kanka beni oradan korur musun ya?
Orada adamlar öldü. Tamam bakıyorum ben.
Var burada adam var. Bomba geldi bana.
Göstermiyor kimse.
Var var.
Bir tamam benim görüşümde.
Ses aldım çünkü.
Hacı benim görüşümde yok şu an. Biraz biraz geri oyna istersen.
Burada bir yerde ya.
Orada bir yerde de gösteremiyorum. Arkada adam kaldırıyordu arkadaşını düşürdüm de. Ama var bomba yatan farklı biriydi. Ahmet soluna adam gelecek.
Burada yatıyor ha yılan.
O ev şeyde şehirde adamlar vardı ya. Hacı gösteren yok valla. Ha, arka yönden arkaya şurada. Arkaya doğru gidiyor. İşaret atıyorum.
Enemies ahead!
Acaba onlar mı kaçtı?
O tepeyi alalım. Bilmiyorum. O tepeyi alalım. O tepeden vururuz bunları.
Burada adam var. Oradan baksana kanka önünde. Önümüzde. Burada. Kaya.
Ses aldım benim önümde adam var ha.
Birisi arkadan mı sıktı?
Ahmet sık.
Ahmet mi o?
Ha AVM sıktı bir yerden.
O Ahmet. Aman dikkat et AVM'ye. Kanka. Oha. Vurdu beni.
Solda ama göstermiyor. Nerede oldu belli değil şu an.
Şurada bir yerden attı ama bana.
Watch out!
Ben de evlerin oradan bir yerden aldım sanki.
Aynen. Kesinlikle oradan attı.
3 biz. Tamam mı? 1 o 4. İkisi nerede? Alandayız. O alan değil. Hacı. Senin orası çok güzel. Onu oradan karşılayabilirsen. Ahmet arkamıza bakmamız lazım.
Watch out!
Başlayacağım senin AVM'ne.
Aynen. Oradan atıyor. Bir görsem.
Aa.
Hadi be. Yapma. Gördüm adamı. Aha. Adam yanlışlıkla sıktı salak ya. İki kişiler yandı. Tavır almam lazım. Lütfen.
Gördüm de geç gördüm. Ya AVM Allah belanı versin AVM.
Size bakıyor.
Ben bu AVM ölürüm. Biliyorum da
Ha bak orada. İki kişiler bu. Kanka orada kal.
bana oynaman.
Burayı çok süper.
Ahmet bana gel, bana gel. Bunlar alan değil, bunlar da çıkacak.
Fuck you. Lobby.
AVM'ye dikkat et. Alan değil yine, AVM bize uzaktı. Düşmememiz lazım. Yakından vururuz. Gel sağdan oynasaydık. Gördüm.
Ay.
Hayır, o kısmı böleceksin, bana atacaksın. Sonra videoya ek yapacaksın.
Oğlum buradan loot çıkmıyor diye biliyorum ben.
Aynen. Rot çok kötü buranın.
Scar buldum, tamam.
Aynen, tava buldum bir tane.
Oyun sonuna kadar oynarız.
Ben de pompalı buldum.
Burak sezona silah bulamam.
Bırak o yeleği. O yeleği bırak.
Loot kötü diyorsunuz, adam pompalı buluyor. Al ben de pompalı buldum. Daha ne istiyorsunuz abi?
<laughs>
<laughs> Herkes AVM versin öyle.
Aa, Kar 98 tamam. Bir de
Aa, 3 level yelek verdi lan. Hayret.
kanka aslında bu oyuna ne getirecekler biliyor musun? Bıçak gelecek böyle desenli, güzel bir desenli. O bıçak tek atacak ama. Güzel olmaz mı?
Aynen, aslında o değil de tavanın tek atması güzel olur. Mesela pala var. Palayı fırlatabiliyorsun. Tavaya da fırlatabiliyorsun ama tek atsa efsane olur.
Aynen. Kanka şöyle küçük bir bıçak olacak ya, güzel şöyle şekilli bir.
Anladım. Gördüm de onu almak nasıl alacağız? Nasıl atlayacağız?
Abi <laughs> bu haritada Tolga'ya uçağı vermeyecekler.
Oraya çıkamazsın. Fanteziye bak anasının içine.
Bak.
Niye kanka?
<laughs> Şu halimize bak ya. Bir level kask.
Ya
Elimdekine bak.
Burak İblisi şey dedi. Ben dedi oynayayım dedi. Dedim hemen ölmeyek dedim bari. Livi kaçmışız bir de. Sakin yere attım dedim. Bir takım gelir diye düşündüm ama gelmedi.
Tüh.
Lan.
Şuraya geliyor bak. Şurası güzel. En kötü bir takım geliyor.
Arabam olsaydı.
Buraya da girelim kanka.
Ama dur ben şuradan
Ben şu gemide az mı adam 3'te bu kas buldum lan.
ben şu mağaraya bir bakayım.
Lan atma amına.
Kanka o kask benim hakkım. <laughs>
Ben de yelek yok kanka.
Sana ceza.
Yelek de buldum.
Aha aha. M4'ümü buldum ya tamam. Tamam. Şu sandıkları da açayım bakayım şansıma ne çıkacak.
Kısmet.
Kanka sandıklar açılmıyor artık herhalde. <laughs> Sandıkta aç işareti yok.
I got supplies.
Ha tamam var.
Tolga al kulübeden.
Bu ne be?
Eyvallah. Top yok ama.
Bu sandıklar ne biliyor musun kanka? Sadece ağrı kesici falan.
Lan Ahmet düştü.
Ahmet ne yapıyorsun orada?
Harbi.
Yetişir miyiz? Yetişebilir miyiz?
Yetiştik.
Yetişemeyiz.
Oha. Ahmet nerede?
Evet.
Oha. Nereye gitmiş?
Güzel.
Abi Ahmet'te bir şey var ya. Şey var ya.
Kurt.
Ayrı oynama alışkanlığı var.
Nerede öldü lan o? Ha, şurada öldü.
Bunun karşısına öldü kanka.
Oynayalım mı ona, ne yapalım?
Hiç dürbünüm hiç yok ya.
Oynayalım hadi. 4 var atabilirim.
Ya loot sıfır da bu taraftan bulurduk ne ufak tefek.
Dördü alırım.
Bak buldum mesela.
Bulut'u demiyorum kanka. Lazer bir de.
Yok Ahmet yazmış da loot'u yok diye. Bana bir dürbün lazım.
<laughs> Ahmet bende vardı burada şey.
Ha, adamı gördüm.
Bak şuraya 4 atıyorum ha. Kanka işaret var mı? İşaret.
Atma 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 atma. Getir getir.
Köprüde sekiyorlar, sola geçtiler.
Kanka yanındayım.
Enemies ahead.
Köprünün soluna geçtiler.
At kanka.
Bak attım buraya. Lan silahımı attım. Silahımı attım.
Senin ben yapacağın işe tüküreyim.
Al kanka. Al. Al.
Eyvallah.
<laughs> Afiyet olsun kanka.
Oğlum adamlar
Nerede kanka şey?
Köprü.
soldan oynuyorlar.
Aha, aha, aha.
Enemies ahead.
Tolga biraz da sen vursan var ya çok iyi ya.
Kanka tek kapandı ki adam.
Beni bir korusana Tolga.
Oğlum solda adam var, dikkat et.
Vuruyorum. Şurada da adam var bro.
O ne olmuş öyle ya? M762 mi ne o?
Tamam geç şey Mami. Adam düştü evin önünde.
Kanka suyun altında şey gibi geliyor ses.
Kanka bir şurada.
Enemies ahead.
Arkasında. Hani orada önünde bir yerde adam düştü. Düşme.
Burada ya. Burada burada.
Tolga köprüden oyna, seni koruyayım.
Düşeni bitirdim. Düşen bitti. Tolga koş koş.
Köprünün soluna bak kanka sadece.
Bakacağım kanka. Evet, aynen sonuna bakıyorum. Bayılttı. Tamamdır. Güzel bir ekip çalışması. Ama bana kill gelmedi. Kaldırmış herhalde.
Aynen. Aynen kanka. Büyük ihtimal. O ilk vurduğum yerde yatıyordu.
Ne çabuk kaldırmış lan.
Oo. Bunların rotu iyiymiş ya.
İşte Ahmetciğim böyle takım çalışması yaparsan böyle alırsın adamları.
M24 falan. Aynen.
Tek tek oynama.
Aynen.
VSS var la burada Burak.
Yok ya. Sık sık. Adam koşuyor karşıda.
İşaret.
Enemies ahead!
Kanka işareti. Ha.
Kayada iki taneydi.
Ofa ofa ya. Dur.
Adamda kar var. Düştü biri.
Yanımızda, yanımızda. Bu kim ya? Bu mal. <laughs> Git artık.
Bak orada bir kişi ben de düşürdüm Burak.
Tamam oynayın oynayın.
Sen şuradaki şunu düştü mü şuradaki?
Kanka nerede? İşaret.
Enemies ahead!
Oradaki düştü mü?
O düştü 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 düştü.
Dur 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 dur.
Araç araç araç.
Dur abi dur. Buggy geldi.
Görüyorum adamı. Ağaçta canı bir.
İşaret var mı Burak? İyi.
Ona koştular mı ya? Oynayın oynayın tepe oynayın.
Kanka bitti hepsi ya. Killer geldi ya sizin bak şu an. Bitti diye biliyorum.
Aa gelmiş lan.
Bitti diye biliyorum. Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Tamam tamam bitmiş.
Bitti ya büyük ihtimal.
Ah Burak ah.
Tamam bitmiş tamam gelmiş Ahmet.
Ah.
Oğlum o kadar konsantre olmuşum ki oyuna.
Yaştan yap.
<laughs>
Yani karşıma bomb gelse vururum herhalde.
Oo, X6. M24 isteyen var mı?
M24 M24 numara ya. Aha komp. Hiç söylemiyorsun komp var burada diye. Ne kadar kötü insansın sen ya.
Ha, hızlı çekim şarjörü de attım Burak. Al oraya. Tamam. Al.
Onu kaptım çoktan ben sen söylemeden.
Hayır hayır.
Burada M24 var ha.
Marked an enemy's death
Ben kendim attım.
Tamam tamam.
crate.
Yine bayağı kalan var. Nerede o millet? Bayağı kalan. Bana bir X lazım fazla.
Onlar var ya sese gelecek şimdi.
Ben Burak oraya yanak attım kanka. Orada sen yana alsana ya.
Aldım onu ben.
Yok şey.
Niye MK mı buldun? Ne buldun?
Yok ya M24 takacak.
Heh.
Ya oh be ya.
Ya nasıl direkt bitirdi mi ya? Şerefsiz.
İşte bir insan göt olunca böyle oluyor. Direkt bitirmeyi oynuyor. Böyle götler.
Aç tümünü kanka söv.
Sövdüm zaten piç kurusuna ya. Amına kodumu kolsuzu.
Ay çok kötü. Tolga bu senden de kötü.
Kanka ben 6x'i düşürmüşüm orada ya.
6x'i ben çalmış olabilirim. Al.
Gel lan.
Bende var, benim sandıkta var.
Al. Mami'de varmış al.
Kanka ben yere tam siperi yatma var ya. Onu ben şeyde sağda kalmış.
Hmm.
Sağa alıyorum bazen.
Hı.
O hareket yüzünden işte şey refleksiz kalıyor. Alışmışım ya ona. Mesela bilmediğim bir yerden atış geldi mi direkt tam siper alıyorum. Haritaya bakıp böyle sprey atıyorum. Bunda yapamadım öyle. Sadece zıpladım.
Korkudan arada bende de oluyor. Püf, camı kapatın oğlum, kış vakti dondum lan. Sol tarafım uyuştu.
Abi nasıl ya. Ya bak hay senin boostuna tüküreyim. Mermi alamıyorum ya. At. At. Herhalde bu kadar.
Nerede bu geri kalan millet?
Mami ne yapıyorsun lan?
<laughs> Burnumu çekiyorum. <laughs>
Bot galiba.
Davet mi geldi?
He.
Canım sıkıldı kanka, ne yapayım?
İyi. Bir canıydı.
Bir koruyamadım beni.
Ya ne bileyim ben orada şey peşindeyim. Medkit basıyordum. İptal ettim.
Oğlum inadına şehre verdi ya.
Geldiğimde zaten helvan yeniliyordu kanka ya.
<laughs> Yedim mi var elvandan?
Azıcık tadımlık aldım tabii şimdi.
<laughs>
6x'ini falan aldım ya.
Oo, oo.
O da helva.
Tavan da güzelmiş ha.
Ne yapalım? Alalım mı şu üçlüyü?
Alabilecek misin?
Bilmiyorum ki, denemeriz.
Bir takım varsa sıkıntı.
Ya küçük küçük ben ayak sesimi alıyorum yoksa ben hayalleniyorum mu? Anlamadım.
Burak gece rüyana girmesin bak bu oyun.
Oğlum girebilir de yani, bilmiyorum. Girerse seni çağırırım, çıkartırsın. Bunlar ayrı takım herhalde.
Tamam.
Beşli alalım şu. Beşli diyorum, üçlü. Beşli gidelim aklıma ya.
Ya da gidelim en ucu alalım. Sokmayalım alana bunları, bilmiyorum.
Aa, 2x'im atmışım ya.
Aman ben de korktum ya bir şey oldu diye. Aa bağırıyor ya 2x için.
Versen o zaman.
Vereyim oğlum, ayıp ediyorum lan.
Yani
Havada bomba patladı, adamın fanteziye bak.
gördüm. Tam sıkacaktım. Sabit duruyor zombiler ya. Biri orada.
Kanka sol düştün herhalde.
Sana birinin canı bir. Destek. Baygın.
Bir daha düştü. Bir daha düştü.
Biri bana sıktı lan. Bir kişi kaldı o zaman. Lan sen kime sıkıyorsun? Kime? Pezevek. Bak yerini söyleme şeref.
Ha, <laughs> bilmiyorum, biliyorsun sandım.
Sersem. Son oğlum adam ikisini düşürdüm zaten ben.
İki tanesi ben düşürmedim oğlum.
Tamam işte ikisini düşürdüm dedim ben. Tekini de sen düşürdün, bir kişi kaldı işte.
İyi, tamam olsun, sonuçta takım oyunu değil mi? Biz kazandık sonuçta bu oyunu. Hadi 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 beyin de atayım hadi.
Söyleyeyim. Ben onu gördüm de ona göre.
Hadi kalbin kırılmasın hadi.
Abi. Ha, sağ ol. Sen beğeni atmasan.